Evet arkadaşlar. Şimdi Türk Gıda Kodeksi yönetmeliğindeyiz. Bu yönetmelik 16.11.1997 tarih 2 23172 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir arkadaşlar. Bu yönetmeliğin amacı üretici ve tüketici menfaatleriyle halk sağlığını korumak, gıda maddelerinin tekniğine uygun ve hijyenik şekilde üretim, hazırlama, işleme, muhafaza, depolama, taşıma ve pazarlamasını sağlamak üzere gıda maddelerinin özelliklerini belirtmektedir. Bu yönetmelik gıdaların kalite ve hijyenle ilgili özelliklerini, katkı maddelerini, aroma maddelerini, pestisit ve veteriner ilaç kalıntılarını, gıda bulaşanlarını, ambalaj ve işaretleme, depolama ve taşıma kurallarını, numune alma ve analiz metotlarını kapsar. Türk Gıda Kodeksi'nde yer alan tanımlardan bazıları aşağıda verilmiştir. Bunlar gıda hijyeni, gıda maddelerinin güvenilir olarak tüketime sunulması için gıda zincirinin safhalarında alınan önlemleri ifade eder arkadaşlar. Bulaşma, üründe istenmeyen herhangi bir maddenin bulunması durumudur. Gıda maddeleri üreten iş yeri, gıda maddelerinin ham maddeden başlayarak sınıflandırma, işleme, değerlendirme, dayanıklı hale getirme işlemlerinin yapıldığı ve gıda maddeleri satış yerlerine gönderilmek üzere depolandığı tesisler ile bu tesislerin tamamlayıcısı sayılacak yerlerin tamamıdır arkadaşlar. Gıda zinciri gıda maddelerinin üretiminde ham maddeden başlayarak hazırlama, işleme, imalat, ambalajlama, depolama, taşıma, dağıtım ve piyasaya arz aşamalarının tümüdür. Soğuk zincir, soğuk zincir gereksinimi olan gıda maddelerinin üretiminden tüketimine kadar her aşamada kendi özelliklerini koruyabilmesi için uygulanması zorunlu olan soğuk muhafaza, soğuk taşıma ve benzeri işlemlerinin tamamıdır arkadaşlar. Peki Türk Gıda Kodeksi ürün tebliği nasıldır? Buna bir değinelim arkadaşlar. Amacı ürünün tekniğine uygun ve hijyenik şekilde üretim, hazırlama, işleme, muhafaza, depolama, taşıma ve pazarlamasını sağlamak üzere ürünlerin özelliklerini belirlemektir. Ürün tebliğleri ilgili ürüne dair tanımlar, ürün özellikleri, katkı maddeleri, bulaşanlar, pestisit kalıntıları, hijyen, ambalajlama, etiketleme ve işaretleme, taşıma ve depolama, numune alma ve analiz metotları, tescil ve denetim, yürürlükten kaldırılan mevzuat, yürürlük ve yürütme ile ilgili hükümleri içeren kısımlardan oluşmaktadır arkadaşlar. Türk Gıda Kodeksi yönetmeliğine uymak yasal bir zorunluluktur. Bunu belirtelim, özellikle belirtelim arkadaşlar. <clears throat> Codex Alimentarius Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Teşkilatı FAO, Food Agriculture Organization ve Dünya Sağlık Örgütü WHO World Health Organization tarafından 1963 yılında kurulmuştur arkadaşlar. Codex Alimentarius Komisyonu gıda maddelerinin taşıması gereken asgari kalite ve hijyen kriterlerini belirlemektedir. Çaça 1163 Çaç A 163 üye ülke bulunmaktadır. Türkiye 01.10.1963 yılından bu yana kuruluşun üyesidir arkadaşlar. Avrupa Birliği Gıda Mevzuatı var. Bunu da bir sonraki derste işleyelim.